Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomda sizlere Blur Buster 2.0 sertifikasına sahip canavar gibi bir oyuncu monitörü inceleyeceğim. Şöyle bir monitöre bakıp duraksadınız değil mi? Blur Buster 2.0 sertifikası ne dediniz? İşte artık düşük hareket bulanıklığı ve yüksek tazeleme hızına ihtiyaç duyduğunuzda Blur Buster 2.0 sertifikasını da göz ardı etmemeniz gerekecek arkadaşlar. Huzurlarınızda dünyanın ilk Blur Buster 2.0 sertifikalı ViewSonic XG2431 oyuncu monitörü. Ama tabii ki de bunun detaylarını birazdan vereceğim. Merak etmeyin. Çünkü bayağı kapsamlı özelliklere sahip bu cihaz. Bu sebepten ötürü hızlı bir şekilde şu monitörümüzün bir yapısına, tasarımına bakalım. XG2431 monitörümüz kutu içerisinden tamamıyla demonteli olarak geliyor arkadaşlar. Pivot standına ayağını monte etmeniz gerekli. Sizlerin de gördüğü gibi dikdörtgen formunda ve oldukça büyük metal standa sahip bir ayak bulunuyor. Bunu altındaki vida yardımıyla sabitleyebiliyorsunuz. Tabi bununla da bitmiyor. Pivot standının hemen arka kısmında kablo organizasyonu için bir aparat daha eklenmiş. Bunu da yerine oturttuğunuz zaman kablonuzu düzenlemek için bir organizer'a sahip olmuş oluyorsunuz. Bir de bu pivot yükseltisinin hemen üst kısmına kulaklık standı da eklemişler. Buradaki çentiği parmağınızla kendinize doğru çektiğinizde kulaklıklarınızı bu standın üstüne de takmanız mümkün. Tabi bunlar küçük detaylar ama şu ayak yapısı bana bayağı geniş göründü ama oldukça sağlam. Yani monitörü yerinden itemiyorsunuz. Bak, adamlar nasıl bir kauçuk koymuşsa altına, masam hala sallanıyor. Bildiğiniz ayak yerinden oynamıyor ve güzel bir şekilde pivot özelliğinden de yararlanabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde pivot desteğini göstereyim. Monitör hareket kabiliyetinde çok iyi arkadaşlar. Yani öne ve geriye doğru eğebiliyorsunuz. Sağa ve sola doğru 60 derecelik dönüş imkanı sağlanmış. Keşke bu 90 derece olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Yukarı aşağı 20 santim civarında yükseltip alçaltmanız mümkün ve tamamıyla 90 derece dikey bir konuma da getirebiliyorsunuz. Yani full pivot desteğine sahip şekilde sunulmuş bu cihaz. Ayrıca VESA desteği de var. Yani pivot ayağını yerinden söktüğünüz zaman monitörün arka kısmında bulunan 10x10'luk VESA bağlantı noktaları sayesinde duvara veya farklı standlarda monte etmeniz mümkün kılınmış. Arka panel zaten sizlerin de gördüğü gibi tamamıyla plastik bir yapıda. Giriş çıkış noktalarında ise monitörün adaptörü tamamıyla iç kısımda yer alıyor. Bu sebepten ötürü kutu içerisinden bir güç kablosu çıkıyor ve direkt bu kabloyla besleme sağlayabiliyorsunuz monitöre. Sağ tarafa doğru baktığımızda ise 2 adet HDMI 2.0 ve 1 adet DisplayPort 1.4 girişleri yer almış. Ve bunun yanında ek olarak 1 adet 3.5 inç kulaklık bağlantı girişi ve bir tane de USB 3.1'de bulunuyor arkadaşlar. Ve bu giriş bağlantılarında HDMI ve DisplayPortlardan 240 Hz tazeleme hızını da alabiliyorsunuz. Bunu da belirteyim. Şimdi gel gelelim ekran özelliğine. Boyut itibariyle adından da anlayacağınız üzere 24 inçlik bir panel bulunuyor. Yani 54 santim uzunluk ve 32 santimlik yüksekliği sahip bu panelin arkadaşlar. Ekran ve çerçeve oranı oldukça ince tutulmuş. Tamı tamına 4 milim. Kontrol butonları alt tarafa alınmış. Şahsen ben çok beğenmedim. Burada toplamda 6 tane tuş bulunuyor. Bunlardan bir tanesi power tuşu. Zaten açtığınız zaman mavi bir led yanıyor.
Diğer tuşlarsa menü içinde gezinebilmeniz ve kontrol tuşları. Panele tekrardan döndüğümüz zaman 24 inç boyuta sahip olduğunu belirtmiştim. 16:9 en boy oranında ve Full HD yani 1920 1080 piksel çözünürlüğünde. Panel tipine geldiğimizde Fast IPS panel yer almış. Standart 1000'e 1 kontrast oranı ve gerçek 8 bitlik bir IPS paneldir bu. Gerçek 8 bit olmasındaki en büyük avantaj gradyan renk geçişlerini daha doğru sağlaması arkadaşlar. Özellikle 6 bit artı FRC'lere oranla gerçek renkler sağlıyor sizlere ve %104 sRGB renk gamutlarını da destekliyor. Gerçek 8 bit panele sahip bir monitör sizlere daha doğru renkler sağlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi gel gelelim tepkime süresi ve tazeleme hızı noktasına. ViewSonic kutu üzerine iki tane veriyi de eklemiş. Bakın arkadaşlar, piyasada 0.5 milisaniye MPRT değerine sahip monitörlerin çoğu GTG değerinde biraz daha yüksektir ki ViewSonic bunu gizlememiş. Demiş ki Gray to Gray'de 1 milisaniye fakat MPRT değerinde 0.5 milisaniye tepkime süresi veriyor bu monitör diyor. Fakat bazı arkadaşlar burada MPRT değeri çok önemli değil de diyebiliyor. Halbuki bu büyük bir yanılgı arkadaşlar. Bakın, Gray to Gray değerinde monitörün siyah ve beyazları arasında tepkime süresi evet önem arz ediyor. Fakat monitörü sizler genelde renkli kullanıyorsunuz. Zaten bu MPRT'nin açılımı neydi? Moving Picture Response Time. Hareketli resim tepkime süresi. Bakın, bunun ölçümü monitördeki her bir LED pikselin farklı bir renge geçiş süresini hesaplamayla ortaya çıkıyor. Yani monitördeki her bir LED pikselin farklı bir renge geçiş yapacağı tepkime süresidir bu. Çoğu arkadaşımız monitörlerde tazeleme hızına önem verir. Mesela bu monitörde de yani ViewSonic'in XG2431'inde 240 Hz tazeleme hızı barındırılıyor. Fakat tazeleme hızından çok hareket bulanıklılığını en aza indirgememizi sağlayan nokta tepkime süresi. Bakın, tazeleme hızı bu tür çıkış aygıtlarındaki monitör çıkış aygıtı olarak geçer. Ekran kartının son görüntüyü verdiği yani kareleri sunduğu cihazdır. Ekran kartı o an sizlere saniyede kaç kare oluşturuyorsa monitöre bunu yansıtmaya çalışıyor. Fakat monitörünüzün paneli eğer 240 Hz ile limitli ise saniyede 240 kare sizlere sağlayabiliyor. Bakın, burada da ekran kartını sizlere 500 kare sağlayabilir. Yani 500 FPS verebilir ama monitörünüzün paneli 240 veya 300 Hz destekliyorsa monitör sizlere 300 karelik, 240 karelik görüntü sağlar. Ve siz 300 Hz'lik bir monitör dahi kullansanız hareket bulanıklılığı çok düşük değilse kullandığınız monitörde yine hedefi geç görürsünüz. Çünkü hareket bulanıklılığını en aza indirgeyen kısım tamamıyla monitörümüzün tepki süresidir arkadaşlar. İşte bu sebepten ötürü mesela internete gireriz, Blur Buster testi yaparız ya, O monitörümüzün tepki süresine bağlı olarak hareket bulanıklığını ölçmemize yarar arkadaşlar. İşte bu noktada Blur Buster 2.0 sertifikası önem arz ediyor. Şimdi Blur Buster 2.0 2021 yılının sonlarında onaylanmış ve monitörleri zorlu test eşiklerinden geçiren bir lisans türü. Bu sertifikaya katılmak için üreticilerin önce monitörlerde kullandığı panele güvenmesi lazım. Ki bununla da sadece yetinmiyorlar. Monitörün yazılım sürümüne Blur Buster erişimi de verilmesi gerekiyor. Çünkü Blur Buster belli bir nasıl diyeyim optimizasyon da veriyor monitöre. Hani hem panelin testlerini gerçekleşiyor hem de daha iyi potansiyel alabileceğiniz bir sürüm de yüklüyor. Zaten bunun için de bir yazılım var. Onu da birazdan gösteririm sizlere. Bunu kabul eden ve ilk bu testten geçen marka da ViewSonic oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu tepkime süresinin Blur Buster testiyle bizlere sağlamış olduğu artıya değineyim. Çoğumuz monitör satın aldığımızda monitörün panelini test etmek adına Blur Buster sitesine illaki girmişizdir. O sitede bir UFO testi yer alır ve bu UFO testi monitörünüzün tepkime süresine bağlı olarak hareket bulanıklığınızı ölçmeye ve gözlemlemeye yarar. Şimdi oyunlarda bazen hedefe nişan alırsınız ama hedefe nişan aldığınız zaman silahınızı ateşlediğinizde mermi sapar. Yani siz mermi saptı dersiniz. Halbuki mermi sapmadı arkadaşlar. Siz hedefi görüp nişan aldığınızda geç tepki verdiniz. Çünkü monitör sizlere geç tepki verdi arkadaşlar. İşte buna hareket bulanıklığı deriz. Kullandığınız ekran kartı ne kadar güçlü olursa olsun, sizlere ne kadar kare sağlarsa sağlasın, hedef aldığınız nokta ekrandaki LED piksellere ne kadar hızlı geliyor o önemli. Mesela UFO testinde de baktığınız zaman 120 Hz veya 240 Hz'lik paneller arasındaki gölgelenmeyi görürsünüz. Fakat hemen diyeceksiniz ki abi bak hemen Hz dedin, tepkime süresi ne oldu? İşte bakın o gölgelenme monitörün sağlamış olduğu tepki süresinden kaynaklı. Siz hedefe nişan alıyorsunuz fakat monitörünüz o an hedefin rengini hızlı bir şekilde değiştirip tepki veremezse aslında siz hedefe değil bildiğiniz gölgeye nişan alıyorsunuz. Yani hareket bulanıklığının olduğu yeri hedef zannediyorsunuz. İşte bu sebepten ötürü monitörünüzdeki tepkime süreleri de oldukça önem arz ediyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu noktada Blur Buster'ın 2.0 gibi testlerinden de geçip onay alması çok önemli. Çünkü monitördeki tepkime süresi parlaklığa da etki eden noktalardan biri. LED pikseller ne kadar hızlı hareket ederse ekranın canlı ve yoğun bir parlaklık sunması da zorlaşıyor. İşte bu parlaklığı düzgün bir seviyede sağlayıp hızlı bir tepkime oranına da sahip oluyorsa o panel kaliteli bir panel oluyor. Şaka maka bayağı bir bilgi verdim la bu videoda. <laughs> Ben bile kendime şaşırıyorum şu an. Normalde bu kadar detaylı İncelemezdim veya tarif etmezdim monitör videolarında. Bu monitörümüzde de 350 kandelalı bir parlaklık oranı mevcut durumda ki ben şu an gördüğünüz rengi %50 kısmış durumdayım çünkü çok parlak bir oran bu. Blur Buster testlerinde de zaten parlaklık noktasında monitörü taklit etmiş. Ayrıca burada Blur Buster yazılıma erişim talep ediyor demiştik ya sizlere. O noktada monitöre bir yazılım ekliyor. Ve bu yazılım sayesinde panelin potansiyelinden daha iyi yararlanabiliyorsunuz. Hatta ve hatta monitörün tepkime süresi olan MPRT değerini 0.1 milisaniyeye kadar da düşürüyor. Oha dediniz değil mi arkadaşlar? Yani 0.5 nerede, 0.1 nerede? İşte onu da arka planda göstereyim. ViewSonic Strobe adlı bir yazılım var arkadaşlar. Bu yazılımda purexp adında yanıt verme odaklı bir optimizasyon yer alıyor. Burada sizlere sunulan yüksek, işte extreme, ultra gibi ayarlar arasında geçişler yaparak monitörünüzün tepkime süresini en yüksek seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Bu da ne avantaj sağlıyor sizlere? Hareket bulanıklığını daha da aza indirgiyor ve hedefleri daha hızlı görüp daha doğru hamleler, komutlar gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası değinecek başka da bir şey kalmadı. Umarım düzgün ve güzel bir şekilde tarif edebilmişimdir. Ama tabii ki de monitörlerinizde hem hareket bulanıklığı hem yüksek tazeleme hızı sizleri artıya geçirir. Bunlar da işte bir de AMD'nin FreeSync Premium desteği de var bu monitörde. Bu sayede ne oluyor? Giriş gecikme oranlarınız biraz düşüyor. Ekrandaki yırtılma gibi sorunlar ortadan kalkıyor. Daha pürüzsüz, daha akıcı bir oyun deneyimine de kavuşmuş oluyorsunuz diyorum ve başka size gerek duymuyorum. Monitör fiyat olaraksa 6000 TL civarında, fakat böyle özelliğe sahip bu kadar kaliteli, pürüzsüz, gerçek 8 bit panelli bir monitör istiyorsanız eğer bence parasını sonuna kadar hak ediyor. Zaten Sync destekleri sayesinde de Nvidia G-Sync özelliğiyle de kullanabiliyorsunuz. Hele ki Nvidia ekran kartlarınız varsa giriş gecikmesi, Nvidia Reflex gibi özelliklerle kullandığınızda bu monitör daha da efsane bir hal alır benden demesi. Son olarak bir de monitörde neydi? 3 wattlık iki tane hoparlör var. Onu da sesini sizlere dinleteyim. Buradan da monitörün özellik sayfası açık kalmış. Şöyle duyun. Basları çok ahım şahım iyi değil. Yani yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Ama gayet yeterli. Öyle kafama göre müzik açayım, dinleyeyim dediğinizde işinizi bence görür arkadaşlar diyorum. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.